فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu yeryüzünde insanlar maalesef menfaat için birbirlerinin haklarına oldukça fazlasıyla ne yapmaktalar? Sarkıntılık etmekteler. Başkalarının haklarını kendilerine çekmeye çalışmaktalar. Rabbim Azze ve Celle bizi insanların haklarına yönelen, tecavüz etmeye çalışan veya onların hakları bize geçsin diye uğraşan kimselerden eylemesin. Ölçü ve tartının hile yapılma durumunun yaygın olmuş olduğu bu ortamda hileden ve ölçü tartıda hile yapmaktan uzak kalma adına Rabbimiz Azze ve Celle'ye her an dua eden kimselerden olmak zorundayız. Şimdi bu akşamımızda inşallah ölçü ve tartıda hile yapmama adına Rabbimiz Azze ve Celle'ye dua ediyoruz. Rabbim Azze ve Celle bu dualara amin diyen siz değerli kendisine itaat eden kullarının duasını kabul edip inşallah her birimizin ölçü ve tartıda hile yapmamasını nasip eder her birimize kardeşlerim. Allah'ım Ya Rabbi ticaretimizi güzelleştir, ölçüp tarttığımızda bizi doğruluktan ayırma. Ölçü ve tartıda hile yapmamak doğruluktan ayrılmamaktır. Ölçü ve tartıda hile yapmayan kimse doğruluktan kesinlikle ne yapmaz? Ayrılma durumunda olmaz. Alıp sattığımız, ölçüp tarttığımız malları bizim için ve sattığımız kimseler için bereketli eyle ya Rabbi. Ölçü ve tartıda hile yapmamak kişilerin haklarını korumaktır. İnsanların haklarını koruyan kimselerden eyle bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi, ticaret ilişkilerinde bulunduğumuz kimseleri doğru ve dürüst eyle. Ticaretteki yanlışlarımızı düzelt. Ölçü ve tartıdaki kusurlarımızı bağışla. Bizi ölçtüğü zaman doğru ölçen kullarından eyle. Yanlışlara düşürüp de helak olan toplumlardan eyleme ya Rabbi bizleri. Ölçü ve tartıda hile yapmamak ticaretteki hayrı engellememektir. Ölçü ve tartıda ne zaman biz doğru yapmaya başladık, insanların üzerindeki hayırlarda ne olur? Artma durumunda olur kardeşlerim. Ölçü ve tartıda hile yapmamak ticaret ahlakını kaybetmemektir. Ticaret ahlakı yerinde olan kimseler ölçü ve tartıyı dürüst olarak yerine getirirler. Ya Rabbi, ticaret ahlakımızı düzelt, bizi kıtlık, geçim sıkıntısı ve yöneticilerimizin zulmü gibi belalardan muhafaza buyur.
Ya Rabbi, rızıklarımızı elde etmeye muktedir kıldığın ticaretlerimizi bereketli eyle. Rızıklarımızı bollaştır. Rızıklarımızın artmasına mani olacak düşük ahlaktan bizleri koru. Ölçü ve tartıda hile yapmamak, rızkı daraltmamaktır. Ne zaman ölçü ve tartıda hile yapmaktan uzaklaştık, o zaman rızkımız ne olacak? Bereketlenecek kardeşlerim, daralmayacak. Ya Rabbi, doğru ölçme tartmanın güzel sonuçlarını göster. Ticaretimizi kaybolmayacak, ebedi değerli olan ve sonucunda bizi cennete ulaştıracak ticarete çevir. Ölçü ve tartıda hile yapmamak, yanlışa talip olmamaktır. Yanlış yapmak istemiyorsan ölçünü ve tartını dürüst yapacaksın. Ya Rabbi, eksik verip eksiklerden olmaktan sana sığınırız. İnsanların bizim üzerimizde ölçü ve tartıdan doğan hakları var ise bu hakların sahipleri için senden mağfiret diliyoruz. Bizim dualarımızı kabul eyle, bizleri affeyle, bizleri bağışladığın kullar arasına dahil et ya Rabbi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşheden la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk.